Ne açıdan bunu?
Cumhur İttifakı'nın DEM Parti ile olan ittifakını nasıl yorumluyorsunuz?
Kardeşim ülkemize adına yani inşallah hayırlı olur ama ben şunu ifade edeyim. Ben güvenmiyorum arkadaş. Yani bugün daha da yapamadıklarını meclise girip bir şeyler yapmaya çabalayacaklar. İnşallah onlar olmaz. Temennimiz bu.
Çekinceleriniz, endişeleriniz nedir peki bir seçmen olarak?
Ya seçmen olarak çekingelerimiz ne olabilir ya? Biz istemiyoruz abi PKK. Bizim Kürtlerin, Kürt halkıyla hiçbir zaman sorunumuz olmadı. Olmaz da.
Sorun terörle.
Terörle. Bizim amacımız terör. Yani terörün bitmesi amacıyla eğer bu açılım gerçekten ülkemiz ve geleceğimiz adına güzel bir şeyler olursa biz buna hoş bakarız. Ama güvenmiyorum ben arkadaş. PKK'ya güvenmiyorum arkadaş.
Peki olası bir erken seçimde hangi partiye oy verirsiniz?
Vallahi onu bilemem kalan. Onu tercihlerim içine bırakın.
Sor.
Dayınızın tek kız kardeşi neyiniz olur?
Buyur.
Dayınızın tek kız kardeşi neyiniz olur?
Anlamadım, kulak ağır duyuyor.
Dayınızın tek kız kardeşi neyiniz olur?
Ha. Dayımın oğlu olmuş oluyor. Yani dayımın kardeşi olmuş oluyor. Yani o da dayım olmuş oluyor. Ha.
Peki bize sonu dayım ile biten üç kelime söyler misiniz?
Buyur.
Sonu dayım olacak üç kelime söyler misiniz?
Vallahi ne söyleyeyim ki?
Yani tahmin yürütün.
Buyur.
Tahmin yürütün.
Tahminen bir şey bilmiyorum ben.
Sonu dayım olacak üç kelime. Örneğin oradayım gibi mesela.
He, orada tamam.
Başka?
Başka da bir şey bilmiyorum yani.
Bir tahmin yürütün en azından.
Tahmin üzere 3 tane dayım olacak misal. Ha.
Bu. Ülkemizin sizce bir erken seçime ihtiyacı var mı?
Şu anda ülkemizin erken seçime bir ihtiyacı yok. Gayet güzel.
Gündemde biliyorsunuz var. Ne söylemek istersiniz?
Ya gündeme bakma sen. Siyaset işte kendi menfaatlerini düşünen bir görüştür. CHP hiç durmayıp zaten erken seçim diyor ama hiçbir şey
Aleyküm aslan, kolay gelsin.
ifade edemez yani. Gelecek için bir vaat ettiği bir şey de yok.
Peki olası bir erken seçimde hangi partiye oy verirsiniz?
Tabii ki bizimki Tayyip Erdoğan.
Kartımızı da ver. Mutlu bir evliliğin sırrı nedir?
Mutluluğu bir evin sırrı karşılıklı saygı, sevgi. İlk önce saygıdır, sonra sevgi.
Siz ne söylemek istersiniz?
Vallahi eşim beni dinlediği sürece cennette yaşıyor gibi hisseder kendine.
Tabii eşim de beni dinlediği sürece.
Ha. Hani ben şimdi eşimden korkmam, açık sözlüyüm. Eşim de benden korkmaz.
Abla yan yan baktı ama.
Ya baksın onlar önemli değil, yan bakmak. Ben düz bakarım insana.
Yandan şeyle olmaz ama insanlar birbirine mutlu olması için o benim dediğimi dinleyecek ki adam ne diyor?
Evet.
Evin direği kimdir? Erkektir.
Erkek ya kadın.
O yanlış canım, o sizin zamanınızda.
Kadın, kadın, kadın. Evin direği kadın.
O sizin zamanın.
Bayan vefat, yani Allah korusun da
Kadın.
Ben sağ olduğum sürece sen benim sol yanımsın.
Ha bak.
Peki geçmişe dönecek olsanız eşinizle mehir olarak ne talep ederdiniz?
Hiçbir şey talep etmez.
Oo, oralara geçtik tabii mehir olarak.
Yok, eşinize sordum bir.
Yok hiçbir şey.
Mehir olarak bir ömür boyu sağlık ve sıhhat, mutluluk çerçeve içerisinde saygı, saygı, saygı.
Ha. Evet. Evet. Ya ben de diyorum ki mehir filan onlar fazla fizadır. Birbirimizi sevmek mehirdir.
Peki eşinize şu an bir parça söyleyecek olsanız bu hangi parça olurdu?
Seviyorum. Aşkım.
Onu söyleyin buyurun.
Ha söylüyorum işte.
O müzik değil ki.
Ha şarkı olarak Türkçem biraz kıt.
Şarkı olarak.
Onu bilmiyorum da.
Seni seviyorum ya. Bak.
Aa,
Sen buyur abla.
<laughs> Söyleyemem.
vallahi
Biraz bir şey söyle. Bu kadar insan önünde.
Ne söylesem?
neredesin aşkım?
Buradayım aşkım.
Seni seviyorum aşkım.
Peki, teşekkür ederiz, sağ olun.
Menajerimiz oldu.
Arkadaş.
Bugün bir Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa hangi partiye oy?
Ne ya? Bir balık çıkmış 300 lira, 350 lira bir balık ya. Abi balığın aslı ne?
Bugün bir seçim olsa hangi partiye oy verirsin?
300 lira ya bir balık ya. Hamsi 200 lira.
Abicim.
250 lira balık abi. Ha. Nerede kadar sunardım ya?
Bugün bir Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa hangi partiye oy verirsin?
Ha? Ha? Ha yiyemiyor, alamıyor.
Seçim olsa hangi partiye oy verirsin?
15 lira maaş alacağım, ben ne diyeyim? Ev kira, şu şunu. Şaka. Allah'tan evimiz var da iki kişi. Karı koca. Ha olmasa ne diyeceğim? Yine de uğraştıramıyor.
Oy kullanmayı düşünüyor musun?
Ha?
Hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz peki?
Ha? Vallahi bilmem ki bu hükümet her şeyi güzel, her şeyi bir namazsa şu şeylere.
Zam.
Eskiden herkes mal satılmazdı, şey olmazdı. Her şey üstünde dururlardı değil mi? Şimdi o yok. Zabıta görmüyor, bir şey görmüyor. Adam istediğine satıyor. Ha nedir?
Peki kartımızı da verelim.
Balığın aslına kadar.
Yayınlayacaksınız değil mi?
Evet.
Tamam.
Kayseri Şehir Hastanesi'nin randevu sisteminden memnun musunuz?
Hiç değilim.
Neden?
Şu an hastayım. Ameliyat olmam gerekiyor. Bana 8 ay gün atıyor. Nasıl ağır kaldırma şeyi yok. Fıtık. Şu an kasım yırtılmış halde fıtık aşağı iniyor bağırsam. Hani nasıl çalışacağım ben bu halde? 8 ay. 8 ay yatınca kim bana para verecek? Hani 8 ay gün atmak ne demek?
Hani Suriyeliler bizden iyi yani. Buna emin olun, 8 ay gün atılmaz. Hani bu ağır bir hastalık yani, ağır kaldıramıyorum. 8 ay ne demek? 8 ay ben onu mu bekleyeceğim? Onun 8 ay sonra gideceğim, tekrar muayene olacağım. Gelişme, artma var mı? Başka bir şey var mı? Tekrardan muayene olup tekrardan ameliyata gireceğim. Kağıdı yırttım attım. 4 senedir halen bekliyorum. Tekrardan gitmiyorum. Hastaneden nefret ettim yani.
Peki bunun için bir çözüm yolu düşünüyor musunuz? Nasıl bir çözüme ulaşabilir bu?
Çözüm yolu ben düşünemem de bunu yetkililer düşünsün. Ben niye düşüneyim? Tayyip düşünsün.
Teşekkürler, sağ olun.
Ama hep
Mehir hakkı kadınlara özel bir hak. Peki bu hak erkeklerde de olsaydı siz eşinizden ne isterdiniz?
Ben eşimden hiçbir şey istemezdim.
Neden?
Yani niye istemezdim? Ya bu aslında kişisel bir şey. Yani kişisel şöyle, insanın kendi içinden gelen bir şey. Kimi mesela kadınlarda da biliyoruz. Kimi kadınlar helikopter de istiyor, 100 gram altın da istiyor. Bir tane küçük çeyrek de isteyebiliyorlar. Bu aslında yani bana göre kişisel, yani isteğe bağlı bir şey. Hani benim mesela ben kendi açımdan konuşayım. Benim gönlüm hani öyle hissediyorum. Tok olduğu için ben hiçbir şey, yani hiçbir şekilde bir şey istemezdim.
Peki mutlu bir evliliğin sırrı nedir?
Mutlu evliliğin sırrı sabır, sevgi kesinlikle, saygı. Üçü. Yani.
Buradan eşinize bir şey söylemek ister misiniz?
Eşime bir şey söylemek istiyorum. <laughs> Yok, hiçbir şey söylemek istemiyorum. Onu çok seviyorum. İyi ki hayatımda var. 11 senedir evliyiz. 2 tane çocuğumuz var çok şükür. Öyle. İçimden geçen bu kadar yani.
Bir şarkı armağan etseniz peki?
Şarkı armağan etsem, şarkı çok zor. Eskiden vardı, şimdi unuttum vallahi hangisi. Bilmiyorum.
Tamam. Merhabalar.
Merhaba.
Mehir hakkı kadınlara özel bir hak biliyorsunuz.
Evet.
Peki erkeklerin de böyle bir hakkı olsaydı siz ne isterdiniz?
Vallahi ben sadece mutlu bir evlilik isterim. Başka bir şey istemezdim. Ben şahs adıma konuşayım. Mutlu bir evlilik isterdim. Ama mehir hakkı kadınların hakkıdır. Peygamber Efendimiz öyle buyurdu. Onun emirleri doğrultusunda bu hakkıdır. Kadınların mehir hakkı hakkıdır.
Evet. Peki yeni evlenecek çiftlerimize bir öneriniz varsa ne öneriniz?
Vallahi şimdinin gençlerine önerimiz yok ki. Şimdinin gençleri kendileri kafalarına göre kendileri vuruyor. Kendilerine ananın babanın sözünü dinleyen genç yok ki zaten. Evet. Genç yok şimdi. Kızımız da var, oğlumuz da var ama herkes kendi kafasına gidiyor. Ama herkes Allah mutlu eylesin.